Merhaba arkadaşlar, benim kazanımım Hayat Bilgisi ikinci sınıf üçüncü ünite altıncı kazanım, mevsimine uygun meyve ve sebze tüketiminin insan sağlığına etkisini fark eder. Oyunum beşer kişilik dört takımdan oluşuyor. Oyunumda aşık oyunu kullandım. Takımlar kura ile belirleniyor. Her takımın bir rengi var. Renkleri belirlenen takımlar e, renklerinin bulunduğu bölümün karşısındaki atış çizgisine geçiyorlar. Atış çizgisinde arka arkaya dizilerek birer tane atış taşı alıyorlar. Atış taşlarıyla ortada bulunan meyve veya sebzelerin olduğu takımlarıyla aynı renkte olan meyve veya sebzelere atış yapıyorlar. Burada bu meyve veya sebze taşlarını e, mevsimlerin olduğu kendi bölümlerine düşürmeliler. Eğer bir tane e, düşürdüyse öğrenci bu meyve veya sebzenin ismini söyleyerek diğer bölüme geçiyor. Eğer hiç vuramazsa burayı e, sıranın arkasına geçiyor ve diğer öğrenci atış yapıyor. Her öğrencinin bir atış hakkı var. Eğer birden fazlası düştüyse birini koyuyor, diğerini söyleyerek diğer kısma geçiyor. İkinci kısımda mevsimlerinin bulunduğu renkle aynı kutu var. Kutunun içerisinde o mevsimde bulunan, tüketilen meyve veya sebzenin, e, sebzelerin olduğu vücut bölümleri var. Burada vücut bölümlerini atış yapan öğrenci e, meyve veya sebzeyi söyledikten sonra vücut o vücut bölümünü alıyor. O meyve veya sebzenin bulunduğu vücut bölümünü alarak burada arkadaşını bekliyor. Arkadaşları da tamamladıktan sonra parkuru burada görünen sağlıksız çocuğu sağlıklı hale getirebilmek için vücut bölümlerini birleştiriyorlar ve sağlıklı bir insan vücudu oluşturuyorlar. Ee, bu sağlıklı çocuğu oluşturan, e, ilk oluşturan grup yüksek puan alarak oyunu kazanmış oluyor. Karnabahar.
Mandalina.
Diğer takım arkadaşlar da aynı şekilde tamamlayarak vücut bölümlerini alarak buraya gelir.